Merhaba, ben Köpekbalığı Colt ve bugün size o kadar güzel bir haberim var ki inanamayacaksınız. Gördüğünüz gibi karakterler bölümünde bir bildirimimiz var. Bu ne demek oluyor? Yeni karakter. Zaten shorts videomda da görmüşsünüzdür. An nereye girdi lan? <laughs> Star yoluna girdi. Dur. Savaşçılardan bakalım bakalım burada kim var? Bakalım bakalım burada kim var? Bakalım burada DRACO var. İkinci efsanevi karakterim DRACO. <laughs> Star yolundan açtım. Bayağı bir uzun sürdü ama açtım sonunda. Hemen. Çok güçlü bir karakter bu. Baya bak. Saniye başına 1664. Bir de artı 128. Tank karakterimiz bu bizim. O zaman hemen buna rank kasacağız. Kademe kasacağız. Bugün full DRACO oynayacağız. Tek hesaplaşmada. O zaman başlayalım. Evet, başladık. Şurada Amber var bak. <laughs> Ben onun kopyasıyım tabii ki. Aa, bu uzaktan vurmuyor değil mi? Ay. Amber'a ölmem ya. <laughs> Dur, Piper alabilecek miyim? Aldım. Çok güzel. 2 kill aldım şimdiden en baştan. 4 yük aldık hemen. Şurada birisi varsa hemen şakır şakır öldürelim. Bu arada yeni Minecraft videolarını çektim. Hazır duruyorlar. Sıcak ekmek gibi ama daha editlemedim. Editini yaptıktan sonra ben yine bu kanala atacağım. Ama yani bir gün üst üste olmayacak. Ya da böyle 2 gün aralıkla falan olur videolar. Çünkü zaten bir günde 2 video atınca izlenmiyor. Başka bir efsanevi Sandy var şurada. Sandy'yi de alırım ya. Hadi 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 hadi. Oo, güzel. Hesaplaşmaya kaldık. Şurada. Poco, Poco özür dilerim Poco. Canımın içi özür dilerim. Birinci oldum. Daha ilk savaşımdan birinci oldum be. İlk brawl ve artı 10 kupa. İşte bu. Bu arada neredeyse 11.000 kupa oldum. Ay şurada gözükürse. Bakın sadece 2 kupa kaldı. 2 kupa daha hemen kazanalım. Evet, başladık, hemen şuradaki yükü alalım. Bir kolay alırım. Tabii başkası almazsa önceden. <laughs> Evet. Menzili biraz yavaş doluyor ama yapacak bir şey yok. Hadi. Oha, bende Draco Sprey varmış. Oha.
Sesi açmıyorum yoksa yankı yapıyor. Gel bakalım Pam. Pam. Pam nereye gidiyorsun? <laughs> Kendi kendine öldü adam. Kadın. Şurada birisi var diye şüpheleniyorum. Gerçi alırım ki. Ne olacak? Bip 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 bip. Sen beni mi alacaksın? Şimdi bakalım hesaplaşmada kim kaldı? Abi DRACO çok kopya biliyorum ama yani İnşallah güçsüzleştirme almaz. Çünkü oyundaki en güçlü karakterlerden biri ya. Baksana. DRACO çok iyi bir şey abi. Evet ben artık çıkıyorum sahaya. Bakalım neredesin? Saklambaç oyn. Şurada bir şey gördüm. Saklambaç oynayalım hadi. Bibi ama şeyini doldurdu kesin. Beni geri tepecek. O zaman hadi. Hadi hadi. Evet, ikinci maçta da hemen kaç kill almışız? Kaç kill aldık? Dur kaç kill aldık ona bakacağım. Kaç kill? Kaç kill gözükmüyor. Aa. Evet ve 11.000 kupa olduk ama 11 kupa 11.000 kupaya verdiği şeye bak aga. Yani ben bir 2000 para beklerdim yani. 2000 altın beklerdim. Bu ne? Şimdi Tara'yı açacağım. Hatta Tara'yı açmayayım. Ben topluluktan paylaşayım. Yani şu anlık Tara'yı açıyorum ama Berry'i açmayacağım. Hiç bana bakmayın. Berry'i açmak istemiyorum. Çünkü o kadar yani kötü bir karakter ya. Şimdi bak. Burada bizim nelerimiz var gizemlerde? Tara, Genie, Squeak ve Byron var değil mi? Hangi karakteri seçelim? Hangi karakteri istiyorsunuz? Ben toplulukta paylaşacağım. Siz seçin. Ya birçok kişi ya Tara diyecek ya Byron diyecek. Genie diyen de olabilir bilmiyorum ama yani Squeak açmam aga yani. Hem siz isterseniz açarım da. Ama ben çok uzattım ya. Şu Minotaur Bull'un linki varmış. Bir türlü açamadım. Yani hatta her konuda usta diye bir tane şey vardı. Kanal vardı biliyorsunuz. Ustayı biliyorsunuzdur. Tabi Brawl Stars takip ediyorsanız. Aa bul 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 bul. O bir link paylaştı Minotaur Bull'u almak için. Ben onu denedim. Ödülü zaten alındı alınamaz diyor. Aa bitti. Bitti. Ben Draco'nun bu menziline bir menzil daha alırım belki. Ha yok menzil değil de işte. Bir cephane daha alırım ya da şey yaparım. Yine hesaplaşmaya kaldık. Şuraya saklanacağım. Tam ultim de doldu, çok güzel. Bekleyelim böyle. Ben az önce ne diyordum unuttum ya.
2 saattir bekliyorum, adam gelmiyor. Vallahi gelmiyor. Ben arayacağım. Hadi arayalım hadi. Neredeymiş küçük yavrum? Kesin şurada. Bak burada olduğunu o kadar emin değilim ki. Şurada mısın yoksa? Ay yok yok dur, ulti şimdi kullanma. Adam bir çıksın ortaya, öyle kullanacağım. İnşallah gaz ölmez de ben öldürmek istiyorum. Bir kill daha almak istiyorum. Bari kupanı paylaş ben. Miko! Miko! Sen ne yaptın Miko? Ne yaptın Miko? Hahaha. Üçüncü maçta da yine aynı şekilde birinci olduk. İki maç daha atarız ya, sığdırırız. 4 dakikaya, 3 dakikaya. Bir şey diyeceğim, bu arada DRACO hiç pusulacak, saklanılacak bir karakter değil. Hani bodozlama dobra dobra girersin işe. Çünkü yani zaten bütün karakterleri alıyor. Hani Turan taktiği kurmadıkları her takdirde hayır Pam ölemem. Pam ölemem, şaka yapıyorsun. Of neredeyse Pam'e ölüyordum ya. Şu an pusmam gerekiyor. Yani şu anlık pusacağım. Bitti ya. Hayır Brock. Hayır. Brock fazla vuruyor. Brock'un şeyini biliyorum. Az önce dobra dobra bodozlama dalar dedim. Şimdi. Oha ultisi hemen doldu lan. Aa! Of ya. Of. Keşke ultiyi önceden açsaydım. Neyse bir maç daha sığdırırız. Bir maç daha sığdırırız. Olur öyle şeyler. Şey mi? Almadı. Bu 6'yı almadı. 7 yaparız onu hadi. Başladı Brawl Stars'a. Mega kutu açtı. Altın yolla hadi. Melodinin şu şeyi canavar notaları bazen çok kanser oluyor. Yani pustuğumda gözüküyor ya. Bari sen kimi alacaksın? Bari sen kimi alacaksın? Oy neredeyse ölüyordum şurada. Durayım. Şunu alacağım. Neredeyse ölüyordum var ya. O kadar korktum ki Griff'e ölmekten o kadar korkuyorum ki. Bizim Bibi geliyor şurada. İki tane B. Kullanayım mı şimdi ultiyi? Yok. Alırım ben zaten Bibi'yi. Hadi.
Aldım dedim. Ben burada biraz pusacağım, canım da olsun. Sadece canın azken pusman gerekiyor Draco'yla. Onun dışında çok iyi zaten. Adamı gördüm ben. Son dakika hemen alalım şunu. Angelo'ymuş. Angelo yalnız Angelo tekte bile alıyor bazen Colt'u. Ama ben Colt değilim. <laughs> Bekleyeceğim şöyle. Gelmesini bekleyeceğim. Gel lan çık. Çık. Hemen. Oo! Hayvan gücü. <laughs> Ejderha gücü. Ya da Rakın gücü. Bilmiyorum artık neyin gücüyse. Ben 7 kazanma serisi yaparım demiştim. Bir videoda 6 kademe yaptık bunu hızlıca. Evet. Koltuğumu seçeyim hemen. Ha ben bu arada Bro bir tane daha eşya aldım. Artık Brock full eşyalar olarak. Bu arada koltuğu fulllemeyi düşünüyorum ben. Aa ben koltuğu seçmedim mi? <laughs> O kadar konuşurken seçmemişim. Dur hemen video uzamasın. Evet, köpek balığı Colt'tan size bu kadar. Görüşürüz.